Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sezon on üç güncellemesini P B L sunucusunda inceleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar ping sistemi değişmiş. Pinglere bakalım. Geri çekil, rakip kayıp, yardım edin, yoldayım pingleri normal. Eskiden de vardı. Bunlara ilaveten yemle yani baitle S S'i gelmiş, pingi gelmiş. Savun pingi gelmiş, saldır pingi ve ittir pingi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer güncelleme olan item güncellemelerine bakalım. üç tane yeni item, iki tane de yeniden gelen itemimiz var. Onlardan biri Sojin. Sojin'in mızrağını biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Ultimiz hariç diğer skill'lerimizi düz vuruşlarla cooldown'ını azaltan bir item. Diğer bir item olan asırlık sopa yeniden geldi. Bu eşya her dakikada yirmi can, yirmi mana ve dört yetenek gücü kazanır ve bu etki on defaya kadar birikebilir. Bu da eskiden böyleydi. Antik dönüşüm diye bir özellik gelmiş. Yetenek kullanımı yüz can iyileştirir. Bu etkinin bekleme süresi eşyanın her yükü başına bir saniye azalır. Azami yüke ulaşınca bu miktar iki katına çıkar. Yeni gelen itemlerimizden biri Itachi'nin metaneti. Pasifi hiçlik doğan direnci. Şampiyonlarla çatışmada geçirdiğin her saniye için üç zırh ve büyü direnci sağlayan bir yük kazanırsın. En fazla yedi yük birikebilir. Azami yüke ulaştığında güçlenerek anında etrafındaki her rakipten kendi azami canının yüzde dört kadarına eşdeğer miktarda can sömürürsün. Ve yüklerden elde ettiğin zırh ve büyü direnci çatışma sona erene dek iki katına çıkar. Erdem Işığı diğer bir yeni itemimiz. Pasifi kılavuz ışık. Ultini kullandığında sınırları aşarak azami canını dokuz saniyeliğine yüzde on arttırırsın. Sınırları aşmışken bin iki yüz birim yakındaki takım arkadaşlarına birlikte yirmi temel yetenek hızı kazanırsın. Ayrıca üç saniyede bir azami canınızın yüzde biri kadarını yenilersiniz. Bu oran ilgili şampiyonun eksik canına bağlı olarak en fazla yüzde yüz artabilir. Sana yönelik iyileştirme etkileri iki katına çıkar. Devin hükmü, ben bu iteme bayıldım arkadaşlar. sekiz yüz can, yüzde iki yüz taban can yenilemesi, yirmi yetenek hızı. Bu tamamen Mundo için yapılmış bir item olduğunu düşünüyorum. Pasifi ise devasa tüketim. Bir şampiyonun yedi yüz birim yakınındayken üç saniyeliğine yoğunlaşarak ona güçlü bir saldırı yaparsın. Bu saldırı elli artı yüzde yedi candan alan ilave fiziksel hasar verir ve bu miktarın yüzde on kadarını sana kalıcı azami can olarak kazandırır. Rünlerden azim rününü bilirsiniz. Tahrip rünü vardı. Kulelerin yanında cevher gibi bir şey çıkardı. Onlar patlar, sonra kuleye vurduğumuz saldırı güçlü bir saldırı olurdu. Bunun aynısı bu item için geçerli. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kukla koydum. Yanına gidiyorum. Bakın.
Ve vurunca fazladan hasar vurdum. dört yüz kırk üç vurdum. Normalde kaç vuruyormuşuz? yüz otuz sekiz. Yani bildiğin tahrip ürününü item olarak LoL'e getirmişler. Evet arkadaşlar, yeni bir güncelleme ise avcılar yani ormancılar için geldi. Ormancıların yanında ormanda onlarla birlikte eşlik etmesine yarayan küçük minik yoldaşlar geldi. Bu kırmızı küre, kırmızı yoldaş, bu mavi yoldaş, bu ise yeşil yoldaş. Evet arkadaşlar, ormanda diğer güncelleştirmelerden diğeri ise çarpımız artık birinci seviyede altı yüz vuruyor. Peki bunun seviyesini nasıl arttırırız? Şu an yanında gördüğüm yoldaşın bir seviyesi var. Bunu üç kademeli olarak seviye atlatabiliyoruz. Nasıl atlatıyoruz? Hemen anlatayım size. Şu item bölümünde gördüğümüz yumurtanın yanında kırk yazıyor. Biz ne kadar orman canavarı kesersek onun sayısı sıfıra kadar düşüyor. yirmiye düşünce ikinci seviye oluyor yoldaşımız ve çarpımız dokuz yüz vuruyor. Sıfıra düştüğünde ise üçüncü seviyeye çıkıp çarpımız bin iki yüz vuruyor arkadaşlar. Şimdi size hızlıca levellerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an yükümüz yirmi bir oldu. Şimdi bunu kesince yirmi olacak. Bakın gördünüz. Yanımızdaki yoldaş da büyüdü. Çarpımız altı yüzden dokuz yüze evrildi. Şimdi sıfıra kadar gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi son level'e ulaşacağız. Evet, kestik. Evet, yoldaşımız üçüncü seviye oldu ve artık çarpımız bin iki yüz vuruyor. Arkadaşlar, diğer güncellemelerden biri de kayacılarda olmuş. Artık büyük kayacılı kestiğimizde iki tane parça değil, direkt dört tane küçük parçaya ayrılıyor. Gördüğünüz gibi. Orman dönerken kolay olacak. Diğer güncellemelerden biri de arkadaşlar, artık Scuttle'da kalkan yok. Direkt normal alabilirsiniz. Kalkan için çarp falan atıyorduk. Ya da C C gerektiren bir skill. Artık gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar, yorumlarda yeni gelen itemlerle oynamamı istiyorsanız ayrıca belirtin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.